Arkadaşlar Ajans bin dokuz yüz beş canlı yayınına hoş geldiniz. Şu anda Galatasaray Lisesi'nde Tevfik Fikret salonundayız. Arkada sandıkları görüyorsunuz. Divan kurulunu görüyorsunuz. Oy sayımları devam ediyor. Oylar biliyorsunuz saat onda başlandı sandıklara atılmaya ve saat on beşte sandıklar kapandı. Daha sonra sayım işlemine geçildi ve şu ana kadar tam üç sandık açıldı ve üç sandık sonunda e, sandık baş, e, tek tek sandıkları mı söyleyeyim?
Tek tek sandıkları ve sonra total sonucu verelim mi öncelikle? Tek tek sandıkları verelim.
Ver, birinci sandığı ver.
Birinci sandık. Ee, en fazla oy alan e, birinci sandıkta Eşref Hamamcıoğlu kırk sekiz oy. Ee, ikinci Metin Öztürk otuz iki. Üç Burak Elmas, şu mikrofonu kaldır da, yirmi yedi. Yiğit Şardan on altı, İbrahim Özdemir beş. İkinci sandıkta Eşref Hamamcıoğlu yetmiş iki, Burak Elmas otuz altı, Metin Öztürk kırk altı, Yiğit Şardan on iki, İbrahim Özdemir dört. Üçüncü sandık Eşref Hamamcıoğlu yetmiş, Metin Öztürk otuz sekiz, Burak Elmas otuz dört, Yiğit Şardan on dört, İbrahim Özdemir dört.
Şimdi arkadaşlar toplamları söyleyeyim ben hemen.
Ve tot, totalı söyle.
Arkadaşlar bu ilk üç sandık sonunda toplam oylar şöyle oluştu. Metin Öztürk yüz on altı oy, İbrahim Özdemir on üç oy, Eşref Hamamcıoğlu yüz doksan oy, Burak Elmas doksan yedi oy, Yiğit Şardan kırk iki oy. Şimdi e, biliyorsunuz bu sandıkların hala henüz yüzde onu açıldı. Bir de şöyle bir hatırlatma yapalım. E, genellikle ilk beş sandık arkadaşlar Galatasaray'da yaş olarak ve kar-, e, ne diyelim sıralamasına göre en eski olan üyeler, bunların oyları bunlar.
Üyelik e, kariyeri, eskiliği olarak.
Biraz sonra tabii her sandıkta da yaklaşık e, katılım oranına göre görüyorsunuz yüz elli ve yüz kırk otuz arasında oy çıkıyor. Ama son sandıklarda biraz daha fazla oy çıkma ihtimali var. Çünkü yoğunluk son sandıklarda oluyor. Şimdi e, dördüncü, beşinci ikişer ikişer açılıyor arkadaşlar sandıklar. Biraz sonra da e, Divan Başkanı İrfan abi değil mi oradaki?
Evet, İrfan Aktar.
İrfan Aktar da biraz sonra sonuçları gene sayımlar üzerine gelecek. Orada anons edecek. E, salonu gösteriyor Serhan. Salonda tabii her adayın e, başkan adayları var. Artı yönetici adayları var. Onlar da sıra sıra sandıkları bekli-, bekliyor. Ve sandıklarda gördüğünüz gibi arkadaşlar üst üste dizilmiş vaziyette sandıklar ve ikişer ikişer sandıklar açılıyor. Pusulalar, renkler ayrılıyor. Sayıldıktan sonra da Divan Başkanı İrfan Aktar, e, sandıkları numara sırasına göre açıklıyor.
Kadir, ilk gelen sandıklardaki oy oranlarına göre ne söylersin? Gerçi söylenecek e, tek bir şey var.
Şimdi, e, şimdi üç sandıkta da e, Eşref Hamamcıoğlu önde.
Belli olan bir şey var zaten.
Ama ilk sandıklar için bu e, sürpriz bir sonuç değil.
Değil.
Ancak e, belki de diğer adayların beklentisinin biraz daha üstünde. E, yani şu anda belki Burak Elmas, belki bu sandıklarda e, Eşref Hamamcıoğlu'nun gerisinde kalacağını kabul ediyor olabilir. Ama fark biraz e, belki onların beklentisinin de üstünde. Çünkü şu anda baktığımda totalde e, yani yarışın favorisi olarak gördüğümüz Eşref Hamamcıoğlu ile Burak Elmas arasındaki fark neredeyse yüze yakın. doksan üç oy farkı var. üç sandıkta. Ve şu anki e, hani kimilerine göre de sürpriz olabilir. üç sandık toplamında Metin Öztürk ikinci durumda. yüz on altı oy. Yani Burak Elmas üçüncü, Yiğit Şardan kırk iki, İbrahim Özdemir on üç. Hani şunu demiştim ben. E, beşinciyi biliyorum. İbrahim Özdemir. Bu, bu tahminimizi rahatlıkla tutturacak gibiyiz. E, dünkü yayında favorimin Eşref Hamamcıoğlu, Hamamcıoğlu favori diyorum yani.
Tamam.
E, Eşref Hamamcıoğlu olduğunu söylüyorum. Şu an için gidişat bu yönde. Ama bu iş değişir mi? Değişir. Ya daha belli olmaz. Çünkü ilerleyen sandıklara göre özellikle son sandıklarda bu sene üye yapılan e, sandıkların tepkisi nasıl olacak? E, bunu şu anda kimse kestiremiyor. Hangi aday o e, yeni üyelere fazlasıyla ulaşabildi? Şu anda sekiz yüze yakın e, son üç yılda Mustafa Cengiz döneminde üye yapılan e, yeni üyeler var. Ha, bu üyelerin oyu da tartışılıyor. Mali Genel Kurul, Mali Genel Kurul e, yapılmadığı için iki yıldır.
Bir dakika sen ben bir şey bak.
Bu yüzden e, kulüp tüzüğüne göre Mali Genel Kurul'da bu üyelerin üyelikleri onaylanmadığı için e, bu üyelerin kullandığı oyun geçersiz olduğu düşünülerek e, belki de seçimin sonuçlarına göre herhangi bir adayın mahkeme yoluna giderek e, seçimin iptaline bile başvurulacağı, başvurulabileceği şeklinde iddialar bile var. Zaten adaylardan Metin Öztürk'ün bir yıl sonra seçimi kazanırsak bir yıl sonra seçime gideceğiz. Mali kongreleri tamamlayacağız. Yeniden seçime gideceğiz. Ee, ve e, camiadaki bu bilinmezliği, bir kaosu,
Sandıkların yüzde biri henüz açıldı. Yüzde birine tekabül ediyor. Onu da yazıyor.
hayır, yüzde biri değil.
Şurada yazıyor, yazıyor. Yüzde bir nokta yedi.
otuz sandık üç, yüzde onu. Yüzde onu. Yüzde onu demek. Ee, yüz, o, toplam otuz sandığın üçü açıklanmış ve sonucu belirlenmiş durumda. Yani böylece totalde sandıkların yüzde onu açılmış durumda.
Şimdi ben size tam söyleyeceğim.
Yeni sandık geldi mi? Yeni.
dokuz hayır gelmesini anons edecekler.
Bu yüzden e, şu anda Metin Öztürk'ün belki bir camiada birçok kişinin beklentisinin üstesinde, ötesinde bir oy aldığını söylemek mümkün.
Şimdi
E, Yiğit Şardan'ın aldığı oy ise e, epey beklentilerin altında, e, kırk iki oyla şu anda dördüncü sırada ki neredeyse Eşref Hamamcıoğlu'ndan ilk üç sandıkta yüz elli oy fark yemiş durumda.
şimdi arkadaşlar toplam oy kullanan e, oy sayısı, kullanılan oy sayısı dört bin yedi yüz otuz bir. Şimdiye kadar sayılan geçerli oy sayısı dört yüz elli sekiz. Yani sandıkların yüzde dokuz nokta sekizi açıldı şu ana kadar. Daha geride açılacak yüzde seksen iki sandık var. Ama bakın e, Kadir de dikkat çekti. Biz bu kongrelere çok geldik gittik. İlk sandıklar genellikle e, ne diyelim e, lise ağırlıklı da diyelim değil mi?
Zaten şimdi Eşref Hamamcıoğlu ne oldu? Hani bu, bu seçimde lise çok belirgin öne çıkmadı ama yine de e, lisenin liseli olan tek aday. O yüzden bu ilk sandıklarda e, liseli adayın önde olması çok beklenen bir durumdu zaten.
Aynen öyle arkadaşlar. Çünkü genellikle e, seçimlerde ilk sandıklar ilk altı yedi sandığa kadar da gidiyordu o.
Evet.
Ama daha sonra tabii şimdi sandıklar ayrıldığı için
Mesela Mustafa Cengiz, e, Dursun Özbek seçimini hatırlatalım.
tabii o on birinci sandıkta yedi, yedi, altı yedi sandıkta
İlk e, sekiz on sandıkta Dursun, Dursun Özbek öndeydi. Dursun Özbek bayağı öndeydi. Sonra birden e, yavaş yavaş e, ilerleyen sandıklarda e, Mustafa Cengiz Dursun Özbek'e geçmişti.
fark birden kapandı.
Hani e, çünkü beşe bölünmüş durumda ama e, bu dağılım değişebilir.
Değişebilir. Arkadaşlar şunu da söyleyelim. Daha önce burada kullanılan seçimlerde on iki sandık açılıyordu ve sandıklarda yaklaşık üç yüz elli dört yüz oy oluyordu, öyle mi?
Evet.
Şimdi ise sandıklarda yüz elli oy oluyor ama otuz tane sandık var. İşte onun için diyoruz sonuçlar her an değişkenlik gösterebilir. Bir bakarsınız bir sandıkta bile kırk elli oy, yüz oy bile fark kapanabilecek durumlar olabilir arkadaşlar. Çünkü değişik bir sistem var. Ee, Kura, şeye göre seçiliyor arkadaşlar bu. Herkesin ilk üyelik numarasına göre en eski üyeden itibaren en eski üyeler ve bunlar genellikle divan üyeleri oluyor değil mi?
Evet.
Bunların sandıkları ilk e, eskiye göre altı sandıkta ama şimdi sandıklar bölündüğü için ikiye on ikinci on üçüncü sandığa kadar arkadaşlar ben bu sıralamanın bu şekilde Eşref Hamamcıoğlu'nun lehine artarak devam edeceğini sanıyorum. Ama işte on beşinci sandıktan sonra işin rengi değişebilir mi? Değişebilir.
Yani e, şimdi Beklendiğimiz oylar çıkıyor arkadaşlar. Benim sesimle ilgili sorun olduğunu söylüyorlarmış. Ama şunu söyleyebilirim. Şu anda kapalı salondayız. Oylama devam ediyor. Çok yüksek sesle konuşamıyoruz. Çünkü bizden başka hemen yanımızda başka kameramanlar, görev yapan arkadaşlar var. Şunları tekrar söyleyeyim. Evet, şu anda oy dağılımı beklendiği gibi. Yani ilk sandıklar, Süleyman da deminden beri vurguluyor. E, lise ağırlıklı oyları toparlayacak ve lisenin şu anda tek adayı durumundaki Eşref Hamamcıoğlu'nun önde olduğunu görüyoruz. Eşref Hamamcıoğlu e, baktığınızda e, bu yarışta adı geçen adaylardan e, Burak Elmas'a yüze yakın oy, Yiğit Şardan'a yüz elliye yakın oy farkı atmış durumda.
Ama Kadir
Metin Öztürk de ikinci durumda. Ama diyoruz ya, ilerleyen sandıklarda bu işin rengi değişebilir mi? Belki de hiç belli olmaz. Ee, Eşref Hamamcıoğlu bütün sandıklarda önde bitirip e, silip süpürebilir de. Bunu da göreceğiz.
olabilir. Ama göreceğiz. Arkadaşlar şimdi hep tartışıyorduk programlarda. Ne diyorduk? Liseli oylarının yönü başkan adayını belli edecek demiştik değil mi? Liseli oylarında arkadaşlar genellikle listelere baktığımız zaman beş tane listeye Eşref Hamamcıoğlu ve Burak Elmas'ın listelerinin daha güçlü, liseli açısından daha güçlü olduğunu görüyorduk.
Ama şu anda Metin Öztürk'ün de e, oy aldığını düşünürsek, Metin Öztürk de bayağı liselilerden oy almış durumda.
Evet ya ben evet evet hani dedik ya gizli favorilerden bir tanesi Metin Öztürk dedik. O da liselilerden bayağı oy almış. Ee, bakalım. Ama ben liseli oylarının ilk sandıklarda Eşref Hamamcıoğlu lehine e, kullandıklarını düşünüyorum üyelerin. Yani tablo onu gösteriyor.
Bu normal. Ee, yani e, sağlıklı sonuçlar için e, on beş ile yirmi beşi görmemiz lazım. O, o sandığın yirmi beşi görmemiz lazım.
on beşi, on beşi bir görelim arkadaşlar.
Hani ne olursa olsun şu, şu sonuçta şu süreçte çok heyecanlı bir seçim yarışı bizi bekliyor. Ee, belki e, yani otuz sandığın yirmi beşleri yirmi altıları göreceğiz ki hala Galatasaray'ın başkanı, başkanı net olarak belirlenmemiş olabilir. Son sandığa kadar bu yarış sürebilir. Ee, bizi heyecanlı dakikalar, güzel anlar bekliyor Süleyman.
Arkadaşlar ben e, yayınımızı e, kapatmadan önce şunları söylemek istiyorum. Bakın seçimle ilgili kesin fikir için size söylüyorum, bakın biraz müneccimlik yapayım bari. on üç on dördüncü sandıktan sonra işin rengi tamamen belli olur. Neden? Çünkü arkadaşlar bu on üç on dört sandık dediğimiz eski e, on iki sandıklı seçime göre üç, altı, dokuz ilk dört sandık oluyor değil mi? İlk beş sandıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş üye portföyü, üye e, ne diyelim olma e, kişileri, değil mi?
Zaman açısından.
Zaman ve o zamanın e, yöneticileri, başkanlarının bulunduğu devirler, bunlar bazı şeyleri değiştiriyor. Bunları daha önceki seçimlerde çok çok şahit olduk. Yani en son Kadir örnek verdi. En son seçimde zaten Dursun Özbek'le Mustafa Cengiz yarışırken ilk altı yedi sandığa kadar Dursun Özbek üç yüz oy falan öndeydi.
Yani rahat rahat başkan olacak gibiydi baktığımda. Ama sonrasında fark kapanıp e, Mustafa Cengiz e, belirgin bir de fark atmıştı.
Ama şimdi arkadaşlar tabii bunlar hep Galatasaraylıların üye sıralaması, kimlerin üye olduğu, ne zaman üye olduğuyla yakından ilişkili olaylar. Şimdi tabii bu ilk e, üç sandıkta size şunu söyleyeyim. Lise mezunu olan olmayan hiç kimse yoktur. Yüzde doksan dokuzu
Vardır canım, vardır da azdır yani.
ya bir ikidir yani.
Yok canım, o kadar değil ya. Yani
E, ne doksan yaşında e, çok azdır, çok az.
yok abi, doksan değil. Kaç tane doksan yaşında üye var ki zaten ya.
Var var. Ben içeride gördüm, iki üç tane vardı.
Yani şimdi şurada bir üç yüz dört yüz yani bu üyelerin hepsi doksan yaşında mı baktığında tam.
Tebrik ederim, onlar da gelmişler. Hayır ama ilk üç sandıkta arkadaşlar, bu üç sandık eskiye göre ilk birinci sandık demek. Birinci sandık açıldı aslında. Çünkü sandıklarda dört yüz, dört yüz elli oy çıkıyordu, öyle mi?
Evet.
Tek başına bu ilk sandık açıldı olarak bakıyorum ben. Çünkü üyeler bölündü. Ee, hastalıktan dolayı, Covid on dokuzdan dolayı mesafeyi korusunlar ve şey yapılmasın diye, ne derler? Ee, herhangi bir olumsuzluk olmasın diye, hastalık olmasın diye arkadaşlar bölünmeler yapıldı. Yani e, benim tahminim, yani tahmin ettiğimiz gibi gidiyor. Bir, herhangi bir sürpriz bir şey yok şu anda.
Ya ama on beşinci sandıklar falan değil. Bu iş yirmi beşten önce hiç belli olmaz. Onu söyleyeyim ben.
Vallahi ben on beşte arkadaşlar e, belli olacağını düşünüyorum.
Yani yirmi beş.
Bakacağız. Ha, belki de herkes kafa kafaya da olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar.
Yani o yüzden.
Onu da söyleyelim. Şimdi buradaki seçim Galatasaray Lisesi'nde zaten e, herkes gelmiş arkadaşlar. Oyunu kullananlar genellikle Beyoğlu'na, Nevzade'ye gittiler. Orada öğlenleyin yemeklerini yediler. Arkadaşlarıyla e, dostluk e, pekiştirme seansları vardı, değil mi?
Bir de şöyle bir şey var. Ee, şu an dördüncü sandığın sayımı bitmek üzere. Ee, bakıyorum kırmızı oylar biraz daha sanki diğer ilk üç sandığa göre daha fazla çıkacak gibi. Ama kırmızıyla yeşil şu an toparlıyorlar, görüyorum. Ee, birazdan dördüncü sandığın sonucunu alacağız. Onu onu iletelim.
Tamam, o zaman e, canlı yayında verelim dördüncü yayını, e, dördüncü sandığı arkadaşlar.
Canlı yayınımızı. Evet.
Onun için biraz yayınımızı uzatalım. Neden uzatalım bir iki dakika? Çünkü dördüncü sandığın oyları şu anda e, bitti. Sayımı bitti. Divan Başkanı İrfan Aktar herhalde.
Sanki dörtte de yine yeşil Fazla kırmızı ile mor birbirine yakın gibi. Bakalım nasıl, ne açıklandı.
Şimdi, şimdi arkadaşlar,
Şu anda e, divan görevlileri e, divan başkanı İrfan Aktar'a neticeyi iletmek üzereler anladığımız kadarıyla.
arkadaşlar herhangi bir yanlışlık olmasın diye oylar iki defa sayılıyor.
Bu arada şu an sayılıyor, bir daha sayılıyor.
İki defa sayılıyor arkadaşlar. Herhangi bir yanlışlığa mahal vermemek için. Ama görüyorsunuz aşağıda salonda oturma yeri kalmamış. Aslında bu kadar içeride iç içe oturmak da Kadir ne kadar sağlıklı onu da bilmiyorum.
Yani bilmiyorum, şu an bu ortamdaki insanların çoğu aşısını olmuş durumda. Yaş itibariyle baktığımızda özellikle aşağıdaki, aşağı kattaki oturanları gördüğümüzde ve yine maskelerini kullanıyorlar. Biz şu an mesela yayın için maskemizi çıkardık ama bizim bulunduğumuz katta da, o üst katta da çoğunluk maskeli. Yani Allah korusun ya, ne yapalım artık. Yani bugün Galatasaray seçimi için bir şeyleri göze aldık. Umarım herhangi bir hastalık yayılımı falan olmayacak ama tabii ki bilinmez. Şu anda kesin konuşamayız yani.
Şimdi arkadaşlar oyların sayıldığı yer Fikret Tevfik Salonu'nun alt katı. Bizler hemen üst katında, bunun bir de locası var. Burası genellikle Galatasaray kongrelerinin yapıldığı, divan toplantılarının, normal klasik divan toplantılarının yapıldığı yer.
Yani Galatasaray'ın burası geleneksel seçim yuvası, evi, e, mabedi diyebiliriz.
Ve bir yıl
Yani lisenin e, kulübün tüzüğüne göre ve seçim de e, bu salondan başka bir yerde yapılamaz.
yapılamıyor.
Yani e, kimileri dediler ki pandemi nedeniyle e, Ali Sami Yen Türk Telekom Arena'da yapılsın.
Şimdi
E, statta çok daha iyi koşullarda, çok daha geniş alanda, fazla sayıda sandıkla sandık mesafelerinde ya da türbünlerde, burada mesela insanlar yan yana oturmak zorunda. E, statta iki üç koltuk boşluklar bırakarak oturabilecek alan da mevcut olabilirdi. Ama kulübün tüzüğüne göre bu salonun dışına çıkmak mümkün değil seçim için. Yani o yüzden hani başka yerde yapılan seçim geçersiz sayılır.
şimdi
Herhangi bir mahkemeye başvursa o seçimi iptal ettirebilirdi. Yani bu, ha, bu salon dışında seçim yapmak için tüzükte değişikliğe gidilmesi gerekiyor.
tüzüğe aykırı diye. Bunu daha önce arkadaşlar defalarca bunu yayınlarımızda söylemiştik. Neden söylemiştik? Çünkü olağanüstü bir durumdan geçiyor hem Türkiye hem dünya. Bu Covid on dokuz yüzünden. Şimdi dördüncü sandık mı açıklanıyor?
Şu anda ikinci defa oyları sayıyorlar Süleyman Bey.
Şimdi şunu söylemekte yarar var arkadaşlar. Bir dönem bu okulda, bu salonda okul yönetimi toplantılara izin vermedi. Vermemesinin sebebi de şuydu. Okulda burası aynı zamanda tarihi bir bina.
Evet.
Tarihi bina olduğu için herhangi yangın riski tabii ki fazla. Ve buraya toplantılara gelen kişilerin sigara kullanması, Herhangi bir kıvılcım, herhangi bir ihmal sonunda
Tarihi bina olmasının yanı sıra aynı zamanda ahşap bina, koltuklar, merdivenler, şu anda bizim bulunduğumuz bölüm tamamen ahşapla kaplanmış, kaplanmış durumda.
ahşap. Hemen hemen her yer ahşap arkadaşlar, bütün binada, sınıflar da öyle. Yani o yüzden buralarda toplantı yapılmasına okul yönetimi izin vermemişti ama tüzük gereği e, bu toplantı burada yapılmak zorundaydı. Bütün önlemler alındı. İşte sandık sayısı artırıldı. Tabii mesafeler konusunda da bazı önlemler alındı ama ben bakıyorum böyle salona, e, mesafeyi falan hiç tınlayan yok arkadaşlar. Hiç kimse hak getire. Herkes diyor ki Galatasaray canımızdan daha önemli diyor herkes. Onu söyleyeyim ben. Onun için de <laughs> herkes Galatasaray diyor yani. Verilecek bir canımız var feda, cimboma feda diyor yani. Ben böyle bir şey görmedim. Herkes iç içe ve de e, üyelerin çoğu arkadaşlar belli bir yaşa gelmiş insanlar. Risk grubu en üst düzeyde ama Galatasaray sevgisi bazı <laughs> sevgileri, can sevgisini bile ikinci plana ittiğini bugün gördük. Öyle mi delikanlı? Bakın delikanlı da hemen sorduk, o da ta, e, teyit etti. Diyor ki Galatasaray sevgisi başkadır arkadaşlar. Doğru söylüyor da. Ama tabii yine de dikkat etmek, herhangi bir olumsuzluğu ortadan kaldırmak için bütün önlemleri almamız gerekiyor. Bu hem bizim için hem de toplum sağlığı için çok önemli. Ha, abi bunları anlatıyorsun ama senin masken nerede diyorsunuz. Bizim bulunduğumuz yerde biz çok e, herkesten izole bir yerdeyiz arkadaşlar. O bakımdan da biraz sonra zaten yayınımız bittiği zaman maskelerimizi vereceğiz. Şi- şimdi
Şimdi e, sayılıyor. E, diğer sandıklara göre yani e, öyle çok daha farklı olmayacak gibi. Yani biraz daha e, oy pusulaları birbirine yakın gözüküyor. Ben şimdi biraz göz tahmini takip etmeye çalıştım. E, ama tabii ki şu anda açıklanıyor.
evet, bir dakika.
Değerli Galatasaraylılar, iki sandığın sayımı bitti.
İki sandığın daha sayımı bitti.
Dört numaralı sandıkta toplam yüz kırk bir zarf var.
Süleyman Notal.
Bir zarfımız boş. Bu yüz kırk birin dağılımı yirmi dokuz, sarı liste dokuz, yeşil liste kırk yedi, kırmızı liste otuz sekiz, gri liste on sekiz. Beş numaralı sandığı veriyorum. Sayılan kart adedi yüz altmış. Yine bir boş zarf var. Dağılımı mor liste otuz beş, sarı liste iki, yeşil liste altmış beş, kırmızı liste otuz altı, gri liste yirmi bir.
İlk beş sandığın toplamlarını veriyorum.
Evet. Bu iki sandıkta da Eşref Hamamcıoğlu'nun önde olduğunu söyleyebiliriz.
Beyaz oylar hariç olmak üzeredir. Bunlar diğer
Sen
Dur, dur.
fotokopiler ayrıca tasnif ediliyor ama çok değiştirecek bir rakam değil.
toplayabildin mi?
İlk beş sandıkta mor liste yüz seksen, sarı liste yirmi dört, yeşil liste üç yüz iki, kırmızı liste yüz yetmiş bir, gri
Kaç?
yüz yetmiş bir.
liste seksen iki.
seksen yedi.
seksen bir mi değil, seksen beş mi?
seksen, seksen iki diyor. Şu anda Eşref Hamamcıoğlu beş sandık sonunda üç yüz iki oy almış durumda.
Evet arkadaşlar.
Ee, Metin Öztürk yüz seksen, Burak Elmas yüz yetmiş bir,
Yiğit Şardan.
Şardan seksen iki, İbrahim Özdemir yirmi dört. Evet, beş sandığın sonucunu veriyoruz. Bir kez daha tekrarlayalım ve yayınımızı kapatalım. Sonraki sandıklarda yine gerektiyse yayın yapacağız.
Şimdi arkadaşlar ilk sandıklardan bu sandıklara baktığımız zaman aradaki e, farkın Eşref Hamamcıoğlu'nun daha farklı giden bölümlerinde e, oylar birbirine artık daha da yaklaşmaya başladılar.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Yani arkadaşlar ben boşuna demiyoruz. on beşinci sandıktan sonra olayın rengi e, biraz daha çekişmeli hale gelecek diye düşünüyorum. Çünkü bu sandıklarda zaten Eşref Hamamcıoğlu'nun uzak e, fark atması bekleniyordu.
Evet. Yani şu anda beş sandık sonucunu bir kez daha tekrar edeyim ve yayını kapayalım. Eşref Hamamcıoğlu üç yüz iki oy. Metin Öztürk yüz seksen oy. Burak Elmas yüz yetmiş bir oy. Yiğit Şardan seksen iki oy. İbrahim Öztürk yirmi dört oy. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın şimdilik. Biz yine Tevfik Fikret Salonu'ndan sizlere sonuçları aktaracağız arkadaşlar. Ne olursa olsun Galatasaray için hayırlı olsun.
Arkadaşlar görüşürüz. Yayınımıza şimdilik ara veriyoruz. Daha sonra on beşinci sandıktan sonra kritik sandıklar geldiği zaman tekrar karşınızda olacağız.